Evet, Berat ilk balığı aldı. Turna diyor. Geleyim arka tarafını arkandan çekeyim, daha iyi olur.
Kilosu var.
Güzel.
Kilosu var abi.
Soluna geçeyim, solundan çekeyim şöyle. Heh.
Göründü balık.
Yavaş, su, kıyıya geldin mi hızlı hareket ettirme. Güzel güzel.
Kalamayı açtım biraz.
Biraz sık, çok fazla açık o. Sen kıyıya gel. Balık yaklaştığında şey yaparsın onu. Geri gidersin. Biraz sık sık kalamayı.
Sağa gitti abi.
Sık kalamayı azıcık.
Abi.
O fazla.
Şu an kalama sıkı abi.
Tamam. Kıyıda. Ağzının ucunda. Yavaş yavaş. Sen yaklaş şimdi. Balığa yaklaş. Çok uzaktasın. Hamle yapamayacağım. Yaklaş. İki iğne de girmiş mi?
Sıktı. Sıktı abi.
Çıktı da alırız onu. Dur. Su olmayayım. Ha, ha, al onu. Ha, ayağımla vurdum. Helal helal helal. Ayağım da fazla ıslanmasın diye şöyle görüyorsunuz. Yoksa suya gireceğim bileğime kadar.
Ortasına gitme, zarar görmüyor.
Berat, tebrik ederim.
Eyvallah abi.
Şöyle yapalım şöyle.
İlk balık güzel oldu. Şimdi var var şey, dur önce şeyi alayım abi, tut şunu.
Mezuramız var sıcağı sıcağına. Heh. Dur takılmasın benimki. Heh. Al öyle.
Evet.
Bu elli altı var. Üstten bebekken darbe yemiş bu da.
Bir, iki, elli beş falan.
Enseye elli beş elli altı.
Şu güzel balık.
Şunu duraklatayım. Evet, şimdi mezurayı çıkardık. Yaklaştır ağzına. Heh.
Biraz yamuk oldu hayvan ama.
Olsun. altmış geliyor. altmış bir geliyor. altmış bir. Tekrar tebrikler.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.